Chat'te çok fazla şöyle bir konu var. Gördünüz mü, gördünüz mü, <laughs> gördünüz mü? Bütün chat öyle kaynıyor. Sana durumu şöyle söyleyeyim. Uçağı kaçırmış Anadolu Efes maçtan dolayı. Uçağı kaçırdığı için de otobüsle dönme kararı alınmış. Ve Will Clyburn ve Larkin kulübün izni olmadan takım otobüsüne binmeyi reddetmiş. Takım iki oyuncu olmadan dönüyormuş.
O zaman o iki oyuncuyla da bir daha sezon sonuna kadar oynamazlar diye düşünüyorum. Orası Anadolu Efes'i.
Durumcu.
Ya şöyle söyleyeyim bir kere. Anadolu Efes bir kurum kültürü olan bir şirket. Yani çok kurumsallar. Bunu çalışanlar da bilir. Onu da şuradan bilmeleri gerekir diye düşünüyorum. YouTube'da bir ara Tuncay Bey'in bir tane program vardı. Patron Kim diye bir program vardı. Böyle personel alımıyla alakalı bir 10-15 hafta süren bir program. Çok eski bir program. 10 yıl öncesinin programı. Açıp izleyebilirler nasıl bir karakter olduğunu bilmesi açısından. Yani bu tarz şirketlerde veya bu tarz kurumlarda kişinin hiçbir önemi yok. Sistem yürür. Öyle Michael Jordan da olsa eğer bunu yaptılarsa, eğer Larkin'le gel bak yaptılarsa diyorum, bilmiyorum. Clyburn bunu yaptıysa Anadolu Efes'te bir daha süre alamazlar. Ben buna eminim. İstedikleri kadar para alsınlar. Çok büyük özür dilemeleri lazım. Çok büyük <laughs> kurban kesmeleri falan lazım bu saatten sonra oynamaları için. Yoksa bu dakikadan itibaren yani benim tanıdığım Anadolu Efes'te bu kurum kültüründe sahipse hiçbir şekilde süre alamazlar. Yani çok değişik işler oluyor Efes'te ya. Yani ben şaşırıyorum. Yenilebilir. Takım yenebilir. Her zaman şampiyon olacaksın diye bir şey yok. Bu takım Euroleague'de sonuncu da oldu. Yani yaşadık bunları da. Şampiyon olmadığı yıllar var Basketbol Süper Ligi'nde. Geçen sene kupayı aldı Euroleague'de. Basketbol Süper Ligi'ni alamadı Anadolu Efes. Yani ama kurumda kültürle alakalı ciddi sıkıntı var. Basketbol kültürüyle alakalı bir sıkıntı var. Bu dejenere olursa veya bir sıkıntıya girerse çok daha radikal kararlar alınır diye düşünüyorum.
Bu arada Sports Dijital'den aldık bu bilgiyi. Onlar tweet atmış, onu söyleyelim. Yani bizim şeyimiz değil. Onların sanırım, bilmiyorum. Onlar da bir kaynak göstermemiş herhalde kendilerinin. Sports Dijital'in haberine göre bu. Yani <laughs> vallahi çok komik. Ben yani sırf tepki çekmem için gülmüyorum da. Abi bir kere şeyi geçtim. Uçak kaçırmak <laughs> nedir ya? Bir gece konaklat abi.
Ya o da
Yani uçağı kaçırdın. Ya bu ne biliyor musun? Takım otobüsle dönsün. Anlatabiliyor muyum?
tabii canım öyle.
Ya yok mu Anadolu grubunun orada herhangi bir şey yani? Bana çok garip geldi, çok komik geldi. Maça geçeriz. Karşıyaka'nın hakkını çok yemek istemiyorum. Takır takır. Hatta şöyle söyleyeyim, hakeme rağmen maçı kazandı Karşıyaka, öyle söyleyeyim. Bayağı bir operasyon çektiler Karşıyaka'ya bugün. Ben Efes'te şunu olduğunu düşünüyorum. Efes bir sürüncemede ve artık şuna karar vermesi lazım. Çok acil bir toplantı yapması lazım Efes'in. Ya Ergin Ataman'a vereceksin kontratı. Hoca biz seninle 5 yıl daha buradayız. 4 senede zirveye çıktık.
5 sene daha buradayız. Ya netleştireceksin. Bu sene olur böyle kazalar. Diyeceksin ki tamam. Ya da hocam sen en iyisi seneye devam etmeyeceğiz. Süper Lig'i alsak almasak da bizim için çok bir durum yok diyeceksiniz. Çünkü yani şu anda da çok bir durum yokmuş gibi duruyor. Sen tatile çık. Yakup Hoca'yı buraya geçici menajer olarak bırakalım. Sezon sonunu Yakup Hoca ile geçelim. Sen de tatilini yap. Sana güzel bir vedamızı yapalım. Hak ettiğin vedayı yapalım. Ne bileyim Monaco maçı sonu mesela. Sallıyorum yani. Şöyle törenle mörenle seyirci önünde kupalar belki gelir, madalyalar gelir vesaire. Ya çünkü öyle böyle Efes'in tarihinde olan bir koç. Ya da bunu yapman lazım. Yani böyle gitmez.
Biz seninle program yapmaya başladığımızda şey diyordum ben hocaya, Ekim ayında, Kasım ayında bir 10 gün Çeşme tatili yazıyordum. Yani tatil erken başlayabilir bu sezon. Öyle gözüküyor. Nisan, Mayıs'ta başlayabilir. Yani milli takım süreci Anadolu Efes'e çok zarar uğrattı ya genel anlamda. Mental olarak, teknik olarak hala da toparlayamıyorlar o anlamda.
Space Jam, bunda bir sorun yok. Uçağı kaçırabilirsin. Niye bu gece dönüyorsun illa? Yani Cuma günü Anadolu Efes'in maçı, Monaco maçı. Ver oyunculara izin ver ya bir gün. Takılın da. İzmir'den Kıbrıs'a gitmek isteyen gitsin. Yunanistan'a da karşıya Samos'a Mamos'a geçmek isteyen gitsin. Urla'da sakin, Sığacık'ta sakince kalacağım diyen orada kalsın. Kimisi gece hayatına dalsın. Ver bir gün, zaten jöle kıvamına gelmiş bir takımdan bahsediyoruz yani. Clyburn herkese bir atar giderdi. Elijah Bryant kontrat almak için takır takır top oynuyor. Larkin ya savunmayı ne yapacağım ya, hücum yeter bana, istatistik yukarı biraz çekelim, bu sene düşük kaldı kıvamında. Yani herkes menajerlerine vereceği USB diskteki 7-8 dakikalık görüntüyü doldurmaya çalışıyor şu an. O kadar Efes'te. Yani takım olgusu yok şu an Efes'te. Yani Ömer Hoca geçen hafta geldiğinde güzel anlattı Efes'i ama ben hocaya yayında da söyledim katılmadığımı. Efes'in oyunu yenildi. Efes'in oyunu yeniliyor geçen seneden beri. Geçen senenin ortasından beri Efes'in oyunu yeniliyor. Artık dibe vurduğu nokta.